Kimine zevk sefasın, kimilerine zindansın. Sen ne biçim bir dünyasın? Kastın bana ey dünya. Gözyaşıma acımazsın, yakamı hiç bırakmazsın. Bana asla yar olmazsın. Kastın bana ey dünya. Bana asla yar olmazsın. Kastın bana ey dünya. Yerden yere vuruyorsun, gönlüme tat kuruyorsun. Beni boşa yoruyorsun. Kastın bana ey dünya. Gözyaşıma acımazsın, yakamı hiç bırakmazsın. Bana asla yar olmazsın. Kastın bana ey dünya. Bana asla yar olmazsın. Kastın bana ey dünya. Yıkılıp duman olursun, o zaman unutulursun. Ezan bana, cefan bana, söyle bende ne bulursun?
Gözyaşıma acımazsın, yakamı hiç bırakmazsın. Bana asla yar olmazsın. Kastın bana ey dünya, bana yar olmazsın. Kastın bana ey dünya. Evet, dünya bizi peşinden sürükler, sonra da bırakır, sahip de çıkmaz, böyle gider. Çünkü Cenab-ı Allah başka ayet-i kerimelerde وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı insanı aldatmaktan başka bir şey değildir. Evet, insanı aldatır. İnsana her şeyi güzel gösterir. Dünyayı, dünya mallarını, parayı, pulu, kadını, her şeyi insanlara güzel gösterir. Ama zamanı geldi mi efendim seni bırakır, eyvallah bile demeden gider. Cenab-ı Allah cümlemizi dünyaya dalmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.